Of, şu yollar mükemmel gözüküyor ha. Ay yavrum benim be. Tunceli il sınırı.
Aa.
Mesela kimse de yoktu bu motor. Biz aldık. Bu bir risk. Bak tek elle dönüyorum. Baksana çıktığımız yollara. Karate Kid gibi böyle. Ay, ay, çu, çu, çu.
Cincik gibi her şey.
Hazırlıksız yakalandık biraz.
Sofra kursaydık. Biz nereye geldik?
yirmi üç Elazığ. Teyzem teşekkürler her şey için tekrar tekrar.
Ben teşekkür ediyorum size.
Giyin bakalım koca bebek.
Geldiniz, gördüm.
Çok güzeldi ama.
Çek onu iyice.
Ben bayağıdır gelmek istiyordum Elazığ için.
Ellerine sağlık teyzeciğim.
Evet.
Tamam mıyız? Bitiyoruz mu daha?
Tamamız. Tamam tamam.
Arkadaşlar bütün yol nasıl geçti derseniz aha da bu şekilde geçti. Bütün yol ya. Artık yasak koydum. Tuvalet haricinde hiçbir yerde durup dinlenemiyor. Ben şu eldiveni çıkarıp tekrar giydirmek on beş dakikamı alıyor.
Güle güle.
Görüşürüz teyzem. Atla bakalım kovboy.
Malatya'da yakıt alalım, zincire yağ vuralım.
Şimdi bir nenemin mezarına gidek mi gitmeyek mi?
Yol üstündeyse gidelim. Kasis.
Süspansiyon nasıl diyenlere böyle.
<laughs> Hissetmedik.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, Elazığ'dan günaydın. Çok enerjiyiz, mükemmel uyuduk. Çok güzel kahvaltı ve akşam yemeği yedik. Teyzeme çok çok teşekkür ediyorum. Özlemişim vallahi ya. Hem Elazığ'ı özlemişim hem teyzemi, diğer teyzemi de özlemişim tabii ki. Şimdi anneannemle dedemin mezarını bir ziyaret edeceğiz. Ondan sonra Adana yolcusu kalmasın. Gel saklanacak bir yer bulalım ikimiz bir.
Bir yer bulalım ikimiz bir, sen benim ol.
Sen benim yoldaşım ol. Arkadaşlar motor bir yerden sonra size bisiklet gibi hissettiriyor. Yine Elazığ'ın dağlarına tepelerine tırmanıyoruz. <laughs> Gülmez mezarlığı. Bunlar gene direkt gevşemişler. Bu hiçbir işe yaramıyor ya.
Gel ayağım.
Gel ayağım. Evet, mezarlık ziyaretimizi tamamladık. Allah rahmet eylesin, bir fatihanızı alırım dedemden annem için. Şimdi bu güzel manzara eşliğinde aşağı iniyoruz. Ondan sonra Malatya. Şehir içinde genelde elliyi geçmiyoruz biz. Çok ekstrem bir durum olmadıkça kırk elli öyle gidiyorum. Çünkü yaya çıkar, kapı açılır, o olur, bu olur. elli tane senaryo. Bir dıptıs çıktısı daha var. Woohoo! Bir dıptıs çıktısı daha var. Sol taraf üniversite olması lazım. Biz buradan inelim, gel. Oha, gittin mi? Tamam, devam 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 devam. Nasıl başardın o kadar hızlı geçmeyi yanımdan? Gel gel gel. Evet, Elazığ'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Like atmayı beğenmeyi unutmayın ha. Arkadaşlarınıza falan da gönderin. Yorum da yapın. Teşekkürler. Elazığ'da iki tane üç doksan. Hakkını veriyoruz bu motorlarına. Yani öyle çok hardcore araziye girmesek de. Baksana şu kire pisliği. <laughs> Bu yolda radar oluyor. Bak yazmışlar zaten oraya da. Burada nasıl oluyor biliyor musunuz? Elazığ'dan çıkıyorsunuz. Ondan sonra son E D S'yi geçiyorsunuz. Diyorsunuz ki lan buradan bir yapıştırsam diyorsun. Allah karşı köye kadar bir giderim diyorsun. Ondan sonra köşeye bir bakıyorsun. Ters bir tane araba duruyor. Beyaz. <laughs> Göz göze geliyorsun sonra. Malatya, Kayseri, Adana. Adana.
Giydim. Giydim. <laughs> Niye böyle oldu?
Tam diyecektim ki geldik gene o mistik sahneye. Tek seferde taktı.
Giydim.
Havalar ısınınca kendine geldin demek.
Herhalde.
<laughs>
<laughs> Ay çok garipti.
Hadi giyinip devam edelim yola.
Biraz öne alayım, sen öyle gel. Çok dibine durmuşum.
Dur bekle. Tam gitmeden önce çalıştır öyle git. Ya da ısıtacağım diyorsan motoru ki zaten ısırık.
Isınık. <laughs> Türkçe yeni kelimeler. Aşkım önünü kapatmadan eldiven mi giyiyorsun?
Spastik özürlüyüm ya ben ondan.
<laughs> Hayır aşkım öyle değil mi?
Önünü kendi kapatıyor K T M'ler. Bilmiyor musun? üç nokta dörde düşmüş yakıt tüketimi.
Evet benim de öyle. Of çok hızlı geliyorlar. Gel.
Yolculuk nasıl geçiyor prenses?
Güzel geçiyor. <laughs> Yavaş yavaş ağır ağır gidiyoruz.
Çok yavaş gidiyoruz biz.
<laughs> Kale nereye bağlıydı aşkım?
Malatya büyük ihtimalle.
Hmm.
Elazığ da olabilir gerçi.
Malatya'ya otuz yedi kilometre.
Malatya'da daha otuz yedi var. Malatya'nın girişinde Malatya kırk dört kilometre yazıyor. Malatya'nın plakası da kırk dört ya. Ve güzel bir ithafta bulunmuşlar. Dün feribottan indik. Orada da Elazığ yirmi üç yazıyordu. Elazığ'ın da plaka numarası yirmi üç.
<laughs>
Çok tatlış olmuş.
Aynen. Sola çok yanaşma aşkım.
Tamam güzelim.
Şimdi Malatya'nın tam merkezinden geçeceğiz. Bu otoyol Malatya'nın merkezinden geçiliyor. Etrafını dolaşmıyor yani.
Ama yine battı çıktı falan yaptılar. Bir şekilde trafikten kurtulduk.
Evet. Yeni yollar yapılmıştır.
Eskiden daha kötüydü. Solundayım. Hava durumu çok sıcak.
Ki.
Artık o yağmurlar, çamurlar, soğuklar hepsi yukarıda kaldı.
<laughs>
Biz artık Adana'ya doğru, güneye doğru indiğimiz için daha Malatya'ya, Elazığ'a geldiğimizde sıcaklar başladı. Gece ev de çok sıcaktı, rahattı yani.
Hmm.
Şimdi yol da sıcak.
Güzel ya. Keyifli gidiyoruz şu an. Ne sıcak ne soğuk ama. Yakmıyor da, üşütmüyor da.
Ya bizim ekipmanlarımız sağlam olduğu için şu an biz çok rahatız.
Hı hı.
Terliye terliye gidiyoruz hatta yani.
Yo ben terlemiyorum şu an. Tam kararında benim için.
Ben çok sıkı giyindim. Ve Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Malatya'nın stadı. Birazdan üniversitesi, sonra merkezi. yirmi yedi bin sıfır kırk dört kapasiteli. <laughs> Malatya, Malatya bulunmaz eşi.
<laughs> Sonunda doğru yerde söyleyebildin aşkım o şarkıyı.
<laughs> Ha, Amasya'da diyordun değil mi?
<laughs> Aman ya.
Aa,
<laughs> Sonunda şarkının yerini bulduk.
yine bir şekilde bağlanıyor yola.
<laughs> Aşkım, aşkım yavaş.
Ama biz solda kalalım. O özür dilerim.
Korktum.
Özür dilerim, hiç görmedim var ya.
Dönere düştük. <laughs> Yol kenarında bir dönercide durduk. Çok ses var. Biz bir mola verelim, dönerimizi yiyelim. Pazarcık'tayız bu arada. Kask benim kulaklarımı mahvetti. Çok kötü ağrıtıyor kulaklarımı. Oralarda ped yok.
Pazarda geldik. Yemek yiyeceğiz şimdi.
Intercom'un geldiği yerler felaket ağrıyor.
Biraz ilerleyince dondurma tercih ederiz.
Elimde. Dondurma yemeye geldik. Pazarcık'tan sonra hep yol kenarında dondurmacılar var. Böyle büyük büyük fabrika satış noktaları. Biz de otobana girmeden önce bir tane yiyelim dedik.
Evet, neli aldın sen?
Limonlu ve kavunlu.
Ben sade alacağım normal Maraş dondurması.
Oo, çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Şimdi mükemmel, çok güzel.
Bayağı iyi.
Motorlarımız bin kilometreyi aştı.
Evet, gider gitmez servise sokacağız.
Rodaj bakımımız geldi. Afiyet olsun. <laughs> Ben de burada bekliyorum.
Hoş geldik mi?
Hoş bulduk. Hoş geldik mi bilmiyorum ama.
Hadi görüşürüz.
Biz sağ salim Adana'mıza vardık. bin yüz yetmiş kilometre. Akşam olmadan, karanlık olmadan <laughs> geldik. Tolga çantayı söküyor. Felaket yorulduk. Durumlar nasıl?
Valla Elazığ'dan Adana'ya hayatımda ilk defa bu kadar geç gittim. Hep arabayla gidiyordum. dört, dört buçuk, beş hadi yani. <laughs> Öldürdün altı saat. on saatte geldim.
Yani motorda dinlenme gereği duyuyoruz. Ellerimiz ağrıyor. Benim kasktan dolayı kulaklarım ağrıyor. Şu elim hele mahvoldu. Bir de Adana girişinde trafik vardı. Sağdan sağdan kaçtık en azından.
Vallahi motorun gücü, emniyetten memniyetten Allah affetsin artık.
Aynen öyle. Bu turumuz da bu kadardı diyelim.
Artık dinlenme moduna geçeceğiz. Tur verilerini ben ekrana yazarım. Ne kadar harcadık, yakıtlarımız ne kadar, kaç kilometre vesaire. Onların toplamını yazarım ben.
Hatta şey olursa, vakit bulabilirsek bir de küçük bunun hakkında şunu harcadık, bu kadar harcadık, şöyle yaptık, şu kadar yakıt yaktık gibisinden belki küçük kısa bir video da yapabiliriz.
Hmm, uzun. Evet.
Daha bilgilendirici olsun diye.
Uzun yol için. Rodajımızı uzun yolda yapmış olduk. Cumartesi gününe büyük ihtimal motorları rodaja sokarız. Yarın işe gideceğiz bir de bu yorgunlukla.
Bizi takip etmeyi, beğenip yorum atmayı unutmayın. Sevdiyseniz arkadaşlarınıza paylaşmayı da unutmayın. Onlar da izlesinler. Bizle kalın, Bizz ailesiyle kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
<laughs>